Selam arkadaşlar. Abi şu anda oyunda bir bug var. Bugün binlerce spin açıp Ferrari'yi çıkartmak istiyorum. Mustang bana çıktı. Araba nerede? Arabayı çıkarttım. Gösteririm. Arabayı taktım hatta. Ama nerede bilmiyorum. Nereye koydunuz oğlum arabayı? Mustang çıktı bana ama abi bu bugün bu Ferrari'yi çıkartacağız. Nasıl bilmiyorum ama e, sanırım oyunda bir bug var. Ve bu bug'u yani abi Robux vermeden spin alabiliyoruz. Sıfır Robux'ta nasıl bugün binlerce spin açabileceğinizi göstereceğim. Şu anda saat on dört sıfır beş, yani bir bug da olabilir. Bilmiyorum ama e, bu spin gitmeden ben bu Ferrari'yi alacağım. Çünkü abi bugün binlerce spin açacağız. Binlerce. Bakın binlerce açacağız. Yani düşünemediğiniz kadar spin açacağız. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ki ben de böyle şeyleri size daha iyi gösterebilirim. Evet, bakın çıkmıyor. Çıktı işte. Bak çıktı bana. Mustang. Bakın onu al diyorum ya. Almış bir sayı. Ama bana spini veriyor. Ve bugün abi binlerce açacağız. O yüzden hemen otoklicker'ı açalım hızlıca. Tamamdır. Hadi abi açma bak. Ama arkadaşlar video geçmeden önce ben çok uğraşıyorum böyle bug'ları bulmak için. O yüzden bir beğenin. Bir abone olun. Bir de yorum atın. Bakın Mustang bende var. Bilgisayar hiçbir şey gelmedi. Bir daha açıyoruz. Ferrari gelmedi, hayır. Yani abi bunu size hemen yetiştirmem lazım bu videoyu. Ki size yararlanın. Aç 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 açabildiğimiz kadar açmamız lazım. O alan araba geldi. Araba araba mı?
Şimdi abi oyundan çık gir yapıyorum. Param yani sıfırlanıyor. Param sıfırlanıyor. Parada bir önem yok ama abi en önemlisi olan bu bugün olması. Normalde ben binlerce A F K bıraktır, bayağı spin biriktirecektim ama bundan sonra ben biriktirmem. Yani adam zaten yüz spin getirse daha da batacaktı. Anlamadım. Basıyorum abi. Bakın gelmedi. Paramdan görebiliriz. Eğer para artmazsa geldi, artmadıysa gelmedi. Gene gelmedi. Bir dakika, geldi mi? Ferrari gösteriyor ama. Ha, gelmemiş. Tamam, gelmemiş. Mustang geldi mi bilmiyorum. Ama abi bu şu anda benim ana hesabım olduğu için hiçbir işe yaramaz. O yüzden bugün yan hesabımda sizlerle birlikte toplamda yüzden fazla spin açıp Ferrari, Mustang falan çıkartmaya çalışacağız. Hemen abi esnaf Yani adamlar öğrenmeden size bu videoyu en geç üçte yetiştirmem lazım ki siz de bu bug'u kullanarak Mustang, Ferrari istediğinizi alın. Ferrari biraz zor ama Mustang baya kolay ya. Belki ben Robux verdim diye de olabilir. Onu da bilmiyorum. Ben Robux verdim diye oluyorsa onu bilmem. Yani ben Robux verdim diye oluyorsa yani iyidir. Şimdi hayır almaz. Hayır. Yok abi. <laughs> Yok abi, hiç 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 yok. Bende de bu bug, bir bug yok bende. Araba geldi mi? Araba falan gelmedi. Gelse zaten gösterir bize. Yeşil olanlar geldi demektir. Ferrari falan da gösteriyor ama tabii de yalan. Yok abi, takamıyorum ki. Bakayım, yok, ikisi de gelmemiş. Ama abi bugün yani binlerce açabileceğimiz için.
Oh! Normal klasik, normal yalancı turlar. Arkadaşlar dinlersiniz. Normal yalancı youtuberlar. Evet arkadaşlar bu sefer altı şans bindi. E, açtık ve hiçbir şey çıkmadığını bakalım bu videoda öğreneceğiz. O sırada bu oyunda bedava spin gösteren ben. Param sekiz yüz yetmiş beş ya işte. altmış iki tane var, gene arttı yani gene gelmedi. Gelmesi için paranın artmaması lazım ama o da bayağı zor. iki yüz geldi lan bu sefer. yüz elliymiş. Evet. Ya dur işte orada ya aslanım benim be. Gene iki yüz geldi. Yok lan yetmiş mi nasıl ya? Ha şimdi yetmiş beş geldi. Ha, hala araba gelmedi. Açmaya devam abi yani açacağız. Ama yani. Abi yani bu arada video geçtik, bitirdik. Eğer çıkmazsa e, bug silinmesin diye. Bu arada bu bir bug, bir bug zaten. Hile, ban gibi bir risk yok. Merak etmeyin. Sadece hiç para vermeden araba alabiliyorsunuz. Zaten bana gelmişti. Değil mi? Bakın bana iki yüz. Ama bu da araba. Bu da buradan çıkartacağız. on dokuz çok az be. Birazcık alıcı. yirmi dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz, dokuz, yirmi Geldi. Nasıl? Ya iki yüz geldi bu sefer. Oğlum nasıl kill açtın? Ay. Neden gelmedi yok. Benim öndekinin hareket etmesi lazım. Öndeki hareket ederse gelebilir. Tamam. yüz elli coin ya. Of. O zaman abi gidelim bir. Ah be, geldiğini sandım. Ama abi yani size bir böyle diyeyim. Ben bu oyuna yüz elli Robux'u boşuna harcamış olabilirim. Çünkü abi yani olmuyor abi, olmuyor. Tamam harcadık. Güzel. Eyvallah. Adam be, adam buglu oyun yapmış. Arabam nerede? Bilmiyorum. Arabam yok. Ne oğlum? Nereye koydun arabamı? Spin açmaya geldik. Araba bakmaya değil. Ne yapayım? Bodrum'a koydun arabamı. Nereye koydun arabamı? Söyle. Hayır, neden? Neden? Neden arabam yok? YouTube'dan bakabiliriz aslında. No A T D Ferrari Spin. Ya ben oyun diyorum, oyun. Roblox. A Trip Rob.
New spin. Yani bayağı bir baktım ama yani bu oyunun videosunu çekmem daha iyi. Yeni güncelleme. Rally çıkartmadan gitmiyorum hiçbir yere. Bence çalışmadı ya. Bence onun bir etkisi vardır. O zaman abi ben bir spin alayım birazcık. Bu sefer yüz elli tane açacağım. Videonun sonunda neler çıktığına bakacağım. Çünkü ben de A F K bırakacağım. Yeter bu kadar ya. Bedava spinimiz de gelsin. Hatta dur. Tamam böyle iyi. O zaman arkadaşlar hadi. Boom. Hadi oğlum birlikte açak ya. Bence böyle daha eğlenceli.
Hayır, tabii ki de ana hesabımda tabletten açacağım. Ee, şey hesabımda, yan hesabımda birlikte açacağız. Oh, abi bu arada bu, bu fixlenebilir. Yani hmm, düzeltilebilir. O yüzden yüz seksen yedi tane spin aldım. Bu fixlenirse çok kötü olur. Zaten bu cumartesi oyunu. Ömer'i birazcık şaşırtacağım. Ne oldu? Lan söyle. Lan ne oldu? Ne oldu? Çocuğu çıldırtacağım. Çocuk çıldırdı. Öğle arasına. O kişiler görüldü az önce, görüldü az önce, görüldü şey. Hmm. Üç, üç. Oyunda bug var. Abi Ömer'i şu anda şaşırt. Şimdi abi Ömer'i arıyoruz. Ömer Baba, Ömer Baba. Ömer Baba'yı arıyoruz.
Ömer ne yapıyorsun lan?
İyi lan.
Oğlum oyuna bir bug gelmiş. Sen Mustang alabilirsin. E, videodasın bari, küfür etme.
Oğlum ben oyunda pek oynamıyorum ya.
Küfür etme. Oğlum gel istediğin kadar spin aç. Benim beş bin param oldu. Bedava yüz seksen tane spinim var. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.